Elbet çıkacaksın dışarı. Elbet.
Nedir durum Francis? Frederick'ten haber var mı?
Henüz bir haber yok, arıyorlar hala.
Bak, eğer onu oradan çıkarmayı başarırlarsa bütün planlarımızı gözden geçirmemiz gerekecek. Bu arada diğer işte bir sıkıntı yok değil mi? Her şey yolunda. Kızı almışlar mı?
Her şey yolunda, kız bizde.
Güzel. Nerede şimdi?
Mekana götürüyorlar.
Güzel. Hadi kalk gidelim biz de.
Nasıl? Sen de mi geleceksin?
Evet. Francis, bundan sonra her şeyi yerinde kontrol edeceğim. Niye sordun?
Normalde sen bu tarz işlere karışmazsın da ondan. Ayrıca bir kızla başa çıkabiliriz bence.
Bak Francis, kız bizim için çok önemli, biliyorsun bunu. Artık bu işlerin kontrolünü size bırakamam. Hadi.
Arabayı getirin.
Emredersiniz efendim.
Gel bakalım. Gel. Bu iş bugün bitecek. Şimdi olmaz Sacide, burada olmaz. Burada olmaz.
Son olaydan sonra Ömer'den bir haber çıktı mı?
Yok. Bir daha geri dönebileceğini sanmıyorum.
Neden?
Bizden alabileceği bir şey kalmadı çünkü. Onun bizimle işi bitti.
Ama benim işim onunla henüz bitmedi. Hasan Atmaca'ya dair hala elimizde bir şey yok.
Gel bakalım.
Ne oluyor?
Yürüsene.